Merhaba arkadaşlar, dün video atmadığımı merak etmiş olmalısınız. İki gündür buna çalışıyorum. Kuluçka makinesi. İçini bir açayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar durun, ışıktan parlıyor. Fişini sökelim. Arkadaşlar şurada bir armut lambamız var. Armut lambamız. Şurada kendi çabalarımla bir fan yaptım. Durun hemen fanı çalıştırayım. Lan, heh. Normalde böyle duruyor elimde. Bakın arkadaşlar, bu böyle. Fan böyle çalışıyor. Şurada suyumuz var. Bu su. Bir saniye. Arkadaşlar bu su şey. Bu ampul şimdi armut lamba deniyor buna. Bu ampul bunu ısıtıyor. İçeriği ısıtıyor. Isıttıktan sonra bu su olduğu için suyla nem yapması için, ama nem tek burada duruyor. Nemin tek burada durmaması için bir tane şey yaptık. Fan. Bu fanla bunu buraya yayıyoruz. Sonra civcivler de elli beş nem lazım bize. elli beş nem. otuz yedi de derece lazım. Onlar zaten şurada yazıyor. Şimdi biz, biz köye gidince yumurta alırız. Yumurta alınca da bunun içine yumurtayı döşeyeceğim. Çıkarsa size de haber ederim. Bu videomuz bu kadardı. Fanın pilini falan göstereyim. Buraya bağladım. Fişi kendim yaptım arkadaşlar. Bakın. Bunu buradan birleştirdim şeyle. Böyle şeyler yaptım. Kapağı var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu da çok ucuza mal oldu bana. Yani şu şu straforu çöpten buldum. Çöpten buldum straforu. Lambayı köyden getirdim. Süzme kabı evde vardı. Şurada zaten şunu da ampulü takacağımız yeri de arkadaş arkadaşım verdi. Ondan aldım. Kabloyu da yaptık beraber. Kabloyu fişe takınca çalışıyor lambamız. Buradan da motoru çalıştırıyoruz. Sonra böyle de üstünü kapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle de kapadıktan sonra bu içeride çalışıyor. Ve yumurta çıkarsa video yaparım. Yumurta çıkmazsa video yapmam. Görüşürüz.